Merhaba arkadaşlar, Fatibo Akvaryum'a hoş geldiniz. Bugün balık değil, kısa bir ürün tanıtımı yapmak istiyorum. Ürünleri göstermek istiyorum. Yıllardır satışını yaptığımız ürünlerden e, su düzenleyici, vitamin, bakteri kültürü, metilen mavisi, mantar ilaçları, su düzenleyiciler, bunlarla ilgili çok fazla soru soruluyor. En azından soranlara bu videoyu atmak adına, yani bir videoda toparlayalım. Kimin ne ihtiyacı varsa en azından videodan bilgilenmiş olsun diyelim. Şimdi ilk başta neyle başlıyoruz? Crystal Pro ürünleriyle başlamak istiyorum. Şöyle yakından önce bir gösterelim. Telefonu ben alabilirim. Sevgili eşim kameramanımıza teşekkür ederiz. Şimdi ilk başta şöyle çeşitleri göstereyim. Su düzenleyici ve bakteri kültürü vesaire, yani kimyasal ürünlerde inanılmaz çok çeşitlilik var. Yani bizde de var, bende olmayan binlerce daha ürün var. Şimdi neye göre neyi kullanıyoruz? Asıl soru burada başlıyor. Şimdi mesela Crystal Pro ürünlerinden başlıyorum. Crystal Pro Aqua Clear. Yani bu arkadaşımız mesela bulanık suların temizlenmesi için, bakın Aqua Clear tatlı su akvaryumları ve balık göletlerindeki bulanıklığı giderir diye bir durum olmuş. Şimdi bunu hangi durumlarda kullanabiliriz? Yani atıyorum akvaryumumuzda e, bir kirliliğe bağlı olarak değil, bir bulanıklık oluşuyor. Ama bu hastalık veya e, bir oluşumdan ötürü veya bir salınımdan ötürü olmaması lazım. Suyun doğal bulanıklığını tamamen gerçekten gideren bir ürün. E, bunu mesela bulanık akvaryumların berraklığı için kullanabiliriz. Yani şöyle diyeyim. Atıyorum akvaryumumuzda bir sıkıntı yok. E, balıklarımızda kayıp vesaire yaşamıyoruz ama suyumuzda istediğimiz berraklığa ulaşmıyor. Berraklaştırıcı olarak kullanabiliriz. Geldik Aqua Kondisyoner. Kondisyoner yine ilk başta arkayı okuyarak başlayalım. Musluk suyundaki klor, kloramin, amonyak ve zehirli ağır metalleri bağlayıp etkisiz hale getirir diyor. Şimdi burada yazanı bu. Bunu su düzenleyici amacıyla kullanıyoruz. Nedir? Suyumuzu atıyorum yeni bir akvaryumkurulumu yaptık. Suyu dinlendirmek için iki üç gün beklettik. Peşine su düzenleyiciye girdiğimiz zaman yani o suyun içindeki ağır metalleri, kloru, kloramini hepsini bağlamış oluyor. Bu ürünün kullanımında şöyle bir şey yapılabilir. Mesela atıyorum, bu arada yazan fiyatlar yirmi dokuz Ekim itibariyle fiyatlarıdır. Videoyu ne zaman izleyeceğinizi bilemiyorum. O yüzden yeni fiyatlarını sorabilirsiniz. E, tabii ki şu an yakın zamanda değişmeyecek. En azından şurası komple bitene kadar değişmiyor. Sonrası için bilgi vereyim çünkü etiketleri gözüküyormuş. Şimdi fark ettim. E, bunda ne yapabiliriz? Atıyorum akvaryum suyunu mecburi bir değişiklik yapmamız lazım. Hazırda suyumuz yok. Suyu doldurduk. Klor giderici su düzenleyicimizi kullandık. Isıtıcımızı taktık. Suyumuzu ısıttık. İyi bir devir daim sirkülasyonla suyumuzu hazır hale getirebiliriz. Aciliyetli bir durum için mesela. Şimdi ikisini gel- geçtik. Şöyle nitrozon hemen okuyalım.
Tatlı ve tuzlu su akvaryumundaki balıklar için uygundur. Yeni alınan ya da yüzgeç erimesi, solungaç, deri ve ağızda beyaz pamukçuklar gibi hastalık belirtisi olan balıkların ayrı bir karantinaya alınıyor ve bunları uygulanıyor. Ayrıyetten arkalarında hepsinin kullanım ölçüleri ve dozajları var. Bunları geçmiyoruz kesinlikle. E, nitrozon, bakın şöyle zaten pamukçuk dediği olay mantar. Mantar ilacı olarak kullandığımız bir ilaç. Tabii ki ilaçları kullanırken karantina tankları yapıp yani ayrı yerde ilaçlamak her zaman daha mantıklı oluyor. Şöyle yine ilaçlardan devam edelim. Spotex, hemen çevirdik arkasını. Tatlı ve tuzlu su akvaryumlarındaki beyaz benek ve diğer parazitlere karşı etkili bir sıvı düzenleyici katkıdır demiş. Beyaz benek ve dış parazit tedavisinde kullandığımız gerçekten etkili bir ilaç Spotex. Yani Crystal Pro'nun ürünleri gerçekten etkili oluyor. Kullanabilirsiniz diyelim. Bunu ben de kullanıyorum kendi akvaryumlarımda. Yani beyaz benek olduğu zaman kullandığım ürün. E, met-, metilen mavisi, şimdi mesela beyaz benekte genelde pet shoplarda metilen mavisi bulunuyor. Metilen mavisi de kullanılabilir. Yalnız bunun, yani ben de çok kullandım daha öncesinde. Fakat sonuca ulaşması biraz daha zor oluyor. Yani onun yüzden Spotex'i direkt olarak daha etkili olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi ilaç grubumuz bunlardı. Burada yine devamı da var. E, Bactofit dediğimiz, hemen gösterelim. Şurada uzun yazmışlar bile. Direkt söyleyeyim, bakteri besinidir arkadaşlar. Akvaryumumuzu kurduk. Bir bakteri girişi yaptık. Yani bakteri kültürü de alınabilir veya ben genelde şöyle tavsiye ediyorum ve şöyle yapmayı daha çok hoşuma gidiyor. E, yeni kurulum akvaryum için zaten balık verirken poşetle birlikte su veriyoruz. Yanına bir tane bakteri besini verdiğimiz zaman poşette zaten bakteri gitmiş oluyor. E, bu bakterileri de hızlı beslediğimiz zaman bakteri kültürünü hızlı şekilde oluşturmuş oluyoruz. Yani yeni kurulum akvaryumlarında bakteri kültürü, bakteri besini kullanmak berraklığımızı çok daha hızlı seviyede arttırmaya yardımcı olacaktır. Niye diyeceksiniz? Çünkü bakteriler hemen ortamı temizlemeye başlayacak, berraklığı arttırmaya başlayacak, balıklarımız için daha uygun bir ortam haline getirecek. Burada geldik. Sırayı biraz atladım ama genel ürünlerden başlayalım ilk başta diye istiyorum. Multivitaminimiz var. Tüm balıklarda ortak kullanabiliyoruz. Bakın zaten yazmış. Faydalı bakterilere gerekli mineralleri, vitamini sağlayarak daha sağlıklı su koşulları oluşturur. Buraya da okuyabilirsiniz. Beslemeden önce balık yemine eklenerek de kullanılabilir demiş. E, suya da damlatabiliriz. Ben suya damlatma taraftarıyım. Yemle de karıştırılabilir. Multivitamin, yani balıkların biraz daha keyifli olsun, biraz daha hareketlensinler olayı için kullanılabilir. Beta mineral.
Beta balıklarının özellikle üretimde veya biraz daha keyifli olsun. Şimdi bu vitamin destekleri tamamen keyfi ürünler. Niye diyeceksiniz? İnsanlarda nasıl e, vitamin kullandığımızda besin değerlerimizde, kan değerlerimizde yükselme olup daha enerjik, daha dinç hissediyorsak, yani şu ürünlerde aynı mantık. Kullanımı şart değil fakat kullanılırsa tabii ki etkisi olacak ürünler. Mineral, betaların biraz daha hareketli, sağlıklı, formlu olması için ve beta kondisyoner. Bu beta akvaryumlarının kurulum sularındaki, yani şeyin e, normal kondisyonerin beta'ya özel olanı. Yine şöyle göstereyim. Buradan okunabilir. Burayı geçtik. E, şu şeyi atladım burada. Aqua Black, bakın bu çok güzel bir ürün. Özellikle Black Water, yani eskitme su dediğimiz eskimiş dinlenmiş su özelliğinde özellikle kullanılabilir bir ürün. Yani tüm akvaryumlar, tüm balık türleri için geçerli. Şöyle okuyabilirsiniz siz de. Tamamını okuyup çok fazla baş ağrıtmak istemiyorum. Yani suyun eskitilmesini sağlayıp o bataklıktaki sarı renge döndürüyor. Tabii ki yoğun kullandığınız zaman o renge döner. Yazan miktarlarda kullandığımız zaman suyu hafif sarartıp balığın sanki doğal yaşam alanındaymış gibi bir etkisi olur. Kullanımı gerçekten güzeldir. Özellikle beta üretiminde, lepistes üretiminde gayet faydalı oluyor. Denemesi yapıldı hepsinin. Goldfish mineral yine bu Japon balıklarına özel. Şöyle Japonlara özel minerallerin suya katkısı olarak yine dediğim gibi formunu, kalitesini, balığın direncini arttıran bir ürün. Yine lepistes'e özel lepistes mineraller. Şu an Crystal Pro ürünlerini gösteriyorum. Diğer ürünleri de göstereceğim. Sıradan gidiyoruz. Yine lepistes mineral. Bunu gösterdik. Şimdi burada karides mineral ve karides su düzenleyicisi var. Bunlar da yine karides mineral, karidesler için gerekli olan mineralleri barındıran ürün. Karides kondisyonerde karidesteki, yani yeni kurulum akvaryumlarda veya şimdi bu düzenleyicileri sadece yeni kurulum olarak düşünmeyelim. Ee, ürünler mesela su değişimi yapıldı. Su değişimi yapıldığı zaman bu düzenleyicilerden katıldığında eklediğiniz sudaki klor varsa, kloramin varsa, azot, nitrat bunları bağlayarak suyun daha kaliteli haline gelmeye sağlıyor. E, o yüzden kullanılabilir ürünler. Şöyle flora karbon ve flora multivitamin var. Flora karbon yosun gidericimiz. Şöyle tatlı ve tuzlu su bitki akvaryumlarındaki yosunu hızlı bir şekilde gidermeye yardımcıdır. Bitki gelişimindeki ihtiyaç duyulan karbonu da buradan sağlayabilirsiniz. Hem yosun oluşumunu engelliyor hem de bitkilerin karbon ihtiyacını karşılamış oluyor. Gerçekten etkili bir ürün. Aynı şekilde vitamin e, bitkiler için flora multivitamin var. Bu da güzel bir ürün gerçekten. E, beta şey bitki satışında kullandığımız ürünler. Yani bunları kullandığım akvaryumda, kullanmadığım akvaryumlarda bayağı bir fark ediyor. Gerçekten işe yarıyorlar. Bir de Purisen'imiz var.
Bu da dış filtre akvaryumlarında, yani pardon yanlış söyledik. Dış filtreli akvaryumlarda temizlik malzemesi olarak kullanılıyor. Ya kirlilik giderici filtre medyası. Bu içinde küçük bir filtre aparatı gibi. Ama berraklığı gerçekten arttırıyor. Yani bu üründe Purisen, Purigen aynı ürünler diyebiliyorum. Tabi markaları farklı, içerikleri aynı. Purigen biraz daha duyulanı, hani isim yapmış olanı. Purisen de onun yerli üretimi diyebiliriz. Yani yerli markası diyebiliriz. Şimdi o tartışmaya çok fazla girmek istemiyorum. Bu üründe bir şey var, hani Purigen, Purisen isim benzerliği de oluşmuş. Ona çok fazla ben müdahale etmek istemiyorum. Yorum yapmak istemiyorum. Sattığım bir ürün, gayet de kullananlar berraklık açısından memnun kalıyor. Crystal Pro ürünlerini bitirdik. Şimdi ne var? Burada kimyasallarda tatlı su kaplumbağalar için vitamin. Mesela antiklor. İşte diğer taraftaki Crystal Pro ürününün Deepin markası mesela klor giderici. Atıyorum aynı şekilde hemen akvaryumda su değişikliği yapmamız gerekti. Çeşmeden doldurduk. Bakın çeşmedeki kloru, nitratı, kloramini hepsini gidermiş oluyor. Böyle bir ürün. Yine Deepin yosun giderici, salyangoz gidericisi var. E şimdi şöyle diyeyim. Bu ürünler, Deepin ürünleri çok yüksek fiyatlı ürünler değil. Zaten görüyorsunuz yüzer liralık ürünler. Yani etkili mi? Çok yoğun, hani kesin yüzde yüz etkili diyeceğim ürünler değil. Maalesef. Ya tabii ki bu markayı kötülemek amacıyla değil de e, yosun çok aşırı varsa yani bu ürün çok aşırı şekilde fayda etmeyecektir. Ama başlangıç kısmında kullanırsınız. Atıyorum yosunlanma başlamadan kullanırsak gayet etkili olur. Yani biraz da ürünü ne zaman kullandığımız önemli. Burada yine karışık işte su düzenleyiciler var, antiseptikler var, beta vitaminleri var. Şurada su düzenleyici, dış parazit engelleyiciler var. Burada Doktor Williams'ın, bu tabi araya biraz kaynak gibi oldu ama Artemia jeli var. İçi komple Artemia arkadaşlar. Hazır Artemialar. Metilen mavisi dediğim gibi Spotex'in aynı ürünü. Buradaki biraz daha bana göre net yüzde yüz hakim değilim bunun bilgisine ama ürünün etkisi biraz daha az. Yani benim kullanım deneyimim, satış deneyimim değil. Tabii ki bu daha çok satılıyor. Ama ben soranlara e, bu da var, bu da var. Şimdi aradaki fiyat farkına bakarsak üç yüze yüz lira çok büyük bir fiyat farkı var aslında. üç katı. Ama ben şahsen Spotex tercih ediyorum. Çünkü kullandığımızda yani üç günlük kullanımda gerçekten çok büyük faydasını görüyorum. Bactofish deri losyonudur arkadaşlar. Balıkların zaten solungaçlarında oluşan yaraların tedavisinde kullanılır. Direkt yazılmış. Burada Reflowers'ın beta su düzenleyicileri var. Bakın beta balıklarının doğal renklerini korumasına yardımcı olur. Yine bunlar mineraldir. Balıkların gerekli minerali aldığı zaman daha hızlı şekilde kendi rengine gelmesini sağlıyor. Şimdi Seratoxivec var.
Zaten bunun şeyi de direkt yazıyordu galiba. Neredeydi o? Yine bu da yosun giderici, şey nitrat giderici arkadaşlar. Su düzenleyici olarak kullanılabilir. Akutan var. Yine su düzenleyicimiz. Burada onların büyükleri var. Yine su düzenleyici olarak. Bunda Türkçesi de yazıyor büyük paketinde. Akutan su düzenleyici, toksivek, amonyak ve nitrat giderici. Yanlış olmasın. Şimdi Doktor Williams'ın ürünleri var. Doktor Williams'ta ürün çeşitliliği biraz fazla. Şimdi mesela separatör var. Dış parazit tedavisinde kullanılan bir ürün. Ondan sonra dış parazit, bunlar da etkili güzel ürünler. Metina var. Metina mantara karşı. Ondan sonra şurada amonyak gidericimiz var. Karides mineral var. Separatörü gösterdik. Beta bakteri besini var. Gerçi bu beta değil, direkt bakteri besini. Bakteri kültürü atıldıktan sonra demin bahsettiğim Bactofit'in diğer markası. Yani e, Doktor Williams olan markası. İşte burada ne varmış? Flowerhorn mineral var mesela. Flowerhorn besleyenlere özel. Direkt Flowerhorn'da kullanmak için. Menapatör solungaç ve dış parazitte yine kullanılıyor. Solungaçlardaki özellikle. İşte süperatör var. Beyaz benek tedavisi. Bakın şimdi üç tane ürün oldu. Normal metilen mavisi, süperatör, Spotex. Yani üç üründe özünde aynı ürünler. Biraz daha marka farkı var. Yine bu da gerçekten Spotex'e bence yakın bir ürün. Kullanımda etkili. Onun da denemesini yapmıştık. Bunları gösterdik. Aqua Clear mesela su berraklaştırıcı. Aqua kondisyoner su düzenleyici. Yani bunları suyu hazırlamak amacıyla kullanabiliyoruz. Burada Goldfish, Japon mineraller var. Şurada küçükleri kaplumbağa mineralleri var. E, karides mineraller var. Kabuk gelişimi için gerekli demiş mesela. Yani bunlarda arkadaşlar çeşitlilik çok fazla. İlaçları, ilaçları zaten gerekli olması durumunda mecburen kullanıyoruz. Mineraller bence kullanımı güzel oluyor. Ama videonun başında da dediğim gibi şart mı? Şart değil. Kullanma zorunluluğu var mı? Yok. Ee, nasıl insanlar kimisi devamlı düzenli vitamin kullanır. Kimisi hayatında hiç kullanmamıştır. Buradaki tercih size kalıyor ama hastalık durumundaki ilaçları mutlaka kullanalım. Özellikle su düzenleyici ve berraklaştırıcı artı bakteri kültürü grupları bence önemli. Bütün hobicilerde bulunması gereken ürünlerden diyorum. Videomuzu da burada tamamlamış olalım. Güzel bir bilgilendirme olduğunu düşünüyorum. Bu videoların devamı için kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Ayrıca bütün ürünlerin de gönderimi vardır. Kargo ile sorunsuz şekilde gönderiyoruz. Bize açıklama kısmındaki Instagram, WhatsApp adreslerimizden, TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Mutlu hobiler. Hoşça kalın.